Evet, merhaba arkadaşlar. 9 Eylül Üniversitesi Masterlar takımının e, bir maçıyla tekrar birlikteyiz. Şu anda maç öncesi yayındayız. E, oyuncular, e, 9 Eylül Üniversitesi Masterlar takımının oyuncuları şu anda ısınma hareketlerini yapıyorlar. Biraz sonra maç başlayacak. Maç bugün 9 Eylül'ün sahasında Göktürk Yıldızlar Masterlar takımıyla oynanacak. Maç öncesinde e, röportajlar yapacağız. Bakalım kimler ne diyecekler bununla ilgili. Şener Hocam merhaba.
Merhabalar, buyurun.
Evet hazır mısınız maça?
Son derece.
Evet Murat Hocam da burada.
Hep arkada karşı.
Sefa ile birlikte, Sefa Hocam'la birlikte antrenman yapıyorlar.
Eller hep arkada. Böyle yapma. Yapma. Böyle kapandın ya.
Evet.
Sen de gelsin seksin.
Murat Hocam maç öncesi yorumları bir alalım mı?
Biraz gider kapanırsın önünde. Üstüne kapanırsın ya şu- sert gelirse. Efendim.
Maç öncesi yorumlarınızı
Ya maç öncesi iki haftayı kötü bir gidişatla sonlandırdık. Üçüncü hafta takımımıza yaptığımız konuşmalarla birlikte eee, güzel bir başlangıç tekrardan lige başlangıç yapacağız.
umarım ve galibiyet bekliyoruz artık.
Galibiyetten ziyade iyi oyun. Zaten iyi oyunu sergilerse galibiyete gelir.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Evet.
Aynen. Bak biraz sert vuracağım.
Sefa Hocam merhaba.
Merhaba hocam.
Var mı söylemek istediğin bir şeyler? Hazır mısın maça?
Maça hazırız hocam her zaman.
Kazanacak mıyız? Ne diyorsun?
Umarım iyi oynarsak kazanırız.
Kazanırız diyorsun. Tamam görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Evet şimdi diğer arkadaşların yanına gidelim.
Sert vuracağım abi.
Bakalım.
Aynı dediğimi yap. Arkada karşıla. Sekecek yani.
Evet hemen arkada lacivert formalarıyla Göktürk Yıldızlar Master takımı da hazırlık içerisinde. Şu anda açma germe hareketlerini yapıyor takım.
He? Tabii sahanın içinde görmek lazım o. Görmek. Bizim sponsoru da tam iyi maça çağırdı.
Arman hocam kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Nasıl hazır mısınız maça?
Hazırız hocam bugün alıyoruz.
Maç öncesi seninle bir konuşalım.
Bugün alacağız hocam maçı kendimize güveniyoruz. İyi motiveyiz. Takım halinde.
İki, iki hafta e, kötü geçti ilk iki hafta.
İyi hazırlandık. Evet artık bu maçı da alıp lige geri dönmek istiyoruz.
Evet.
Kalitemiz var. Ben bugün sahaya yansıtacağımızı düşünüyorum.
İnşallah. Evet başarılar diliyorum.
Evet takımın tecrübelilerinden Cahit Hocam. Ne diyorsun? Bugün ilk 11'de misin?
Hayır, yedeğim. Hafif sakatlığım var. İnşallah ilerleyen dakikalarda oynarız.
İlerleyen dakikalarda. Evet ikinci yarıda
Başarılar arkadaşlara. İnşallah alacağız bu maçı. Harika bir hava var.
hava çok güzel gerçekten.
Hava çok güzel. Artık galibiyet bekliyoruz.
İnşallah.
Murat kaç dakika var?
Başarılar diliyorum.
Ne zaman bitirecek?
Evet Hüseyin Hocam merhaba. Ne diyorsun? Bugün ilk 11'desin galiba.
Evet hocam inşallah bugün şeytanın bacağını kıracağız. İnşallah alacağız bugün öyle tahmin ediyorum. İsteğim de o ama inşallah centilmen maç olur. Biz kazanan biz oluruz.
Ee, umarım erken bir gol yiyip moraliniz bozulmaz. Yani genellikle öyle durumlar ortaya çıkıyor maçlarda.
İnş aynen hocam aynen.
İlk iki maçta bunu gördük. Özellikle ikinci maçta.
Aynen bugün olmayacak inşallah hocam. İlk gol atan biz olacağız. Öyle tem temenni ediyorum.
Evet. Başarılar diliyorum.
Sağ ol hocam teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet takım gördüğünüz üzere hazırlıklarına devam ediyor. Biraz sonra eee, maç başlayacak. Maçı da eee, umuyoruz eee, ilk yarısını, ikinci yarısını YouTube kanalınız, kanalından eee, Artı 40 Futbol isimli kanaldan eee, yayınlayacağız. Eee, umarım güzel bir maç olur, keyifli bir maç olur. Ve tabii ki gönlümüz 9 Eylül Üniversitesi Masterlar takımından yana. Umarız eee 9 Eylül Masterlar bu maçı eee, kazanırlar. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.